Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız bizdeyiz.
Evet, çok şükür.
Arkadaşlar bugün can dostlarım. Bugün çok yoruldum ben.
Oh.
Of, bankaya gittik geldik. Bu vergi işleriyle ilgili eşimle beraber gittik. Zaten bir yağmur maşallah mübarek rahmet yağdı bugün. Yemek yaparken hem video çekemedim vallahi, acele acele hemen ocağa koydum. Onun için video çekemedim. Ben bari yerken biraz ya çekeyim dedim.
Geleceğim.
Eşim grip diye arkadaşlar şey yaptım, haşlama yaptım dedim biraz içine limon ne sıkar yer bari. Valla pişti mi onu da tam bilmiyorum ama gene de.
Boş, onu da içemek ki.
Hı?
Dudaklarım yer olmuştu, ben nasıl yapacağım?
Vallahi hep ağzı yüzü şey olmuş arkadaşlar, uçuk olmuş. O, o gün ateşlendiydi, o ateş dışına vurdu herhalde.
Ama bir suya bakar suya.
İçine patatesle havuç attım.
Abdullah bakıyor.
Ya getir bir.
Arkadaşlar bugün pirinç pilavını şehriyesiz yaptım sade. Abdullah. Çok da olmasın oğlum, getir getir. Ekmek için. Al.
Ben o kadar fazla yemeyeceğim anne.
Niye, ne yedin? Ne yedin? Söyle bakayım.
Bir şey yemedim, karnım aç.
Ha?
Karnım tok yani.
Karnın tok mu? Hiç mi yemiyorsun yemek?
O etleri kaldı, patates falan yiyeyim.
Etini yemiyor mu yani?
Ufak et varsa onunla bu.
Tamam ha, ufak olarak o var, başka da yok. Hı. Hadi gel. Bir şey pilav ye, salata ye, turşu ye.
Çekil anne, geçsin otur.
Otursana kız. Bunlar okuldan geliyor arkadaşlar. İki lokma hemen bir şeyler atıştırıyorlar. Akşam da oldu mu o diyor ki ne benim canım istemiyor. Öteki diyor ki ne benim canım istemiyor.
Öteki o derken.
Ee, sen ne yedin okuldan gelince? Hadi söyle bakayım al.
Bir şey yedim mi baba?
Hı.
Bilmiyorum.
Sen benden para istedin poğaça alacağım diye.
Bir tane po... Ne poğaçası? Poğaça aldım.
Nereden aldın?
Bir tane şeyden. Fırından.
Hı.
Baktım. İçecekte yanında bir şey yoktu. Hafif biraz şeydi, sertti.
Hı. Hı.
Buna para istedim, bir lira meyvesi alacağım.
Vallahi ben ne yaptım sabah biliyor musun? Kendi kendime tek başımayım. Tek başımayım arkadaşlar. Bunlar okula gidiyor ya. İki üç tane akşamki yaptığımız poğaçadan, yani ay, Paskalya'dan işte şey yaptım. Ne onun adı? Tabağa koydum üç tane. Ondan sonra çay demledim. Güzelce şeyi getirdim. Paskalya'yı fırının içine koydum buraya, sobaya yaktıydım zaten. Ondan sonra vallahi yumuşacık olmuştu. Çayı da demledim, o arada Mustafa da geldi zaten.
Şimdi gelir. Ezan vakti gibi şey oldu.
Dudağın yanıyor.
Hadi Görkem.
Mustafa daha çalışıyor, gelmedi.
O geç gelir.
Hı-hı.
Geç gelir.
Lahmacun bitmiş mi?
Abim fırında yoktu ben gittiğimde.
Yok muydu?
Hesaba gittiler.
Bileğen lahmacun geldi.
Ne zaman?
Biz çarşıya giderken
Yapmışlar onu.
dolmuş bekledik orada. Yağmur yağıyor diye fırının önüne gittik.
Allah ya. Nasıl uyumuşum böyle ya.
Hmm. Sinir. Ne oldu oğlum?
Kasım titriyor.
Olur o arada. Bir ara benimki de çok atıyordu öyle.
Bunlar bugün Eltimgil'e gidiyorlar. Merve'yi sormuşlar. Demişler yeğeni mi? Çok benziyor Halit abiye diye. Evet, abisinin kızı.
O değil. Bunlar nasıl kutladı bu doğum gününü?
Kutlamışlar mı?
Instagram durumunu atmış. Bir de kız atmış, o da onu etiketlemiş. Doğum günün pastasını şey yapıyordu.
Belki arkadaşlarıyla kutlamıştır.
Belki arkadaş ortamıyla kutladı, bir de evde kutlayacak.
Yağmurdan nereye gitti ki?
Hı? Bir de dün akşam saat on birde atmış.
Nasıl olmuş zaten oğlum?
E on birde buradaydı onlar.
Ha, o da burada.
Tam on sekiz saat önceydi. Hesapladım ben.
O diyordu ya hani bir kız var. İşte beni Instagram'da paylaşacak, etiketleyecek falan diyordu ya.
Hı.
Belki odur. Fatoş mu diyordu, ne diyordu?
Fatma.
Hı?
Fatma.
Fatma mı?
Hı.
Oy.
Biraz sert olmuş lan. Tam pişmemiş.
O ne yani?
Ne ne? Su. Sabah ben kendime getirdim onu. Şunu demiyor.
Hı.
Sürahi. Hı, su. Aynen ne yemedim?
Yiyeceğim. Etini yedim ben de. Kemikler zaten hepsi içine düştü.
Onun rengi niye öyle olmuş?
Neyi?
Limon sıktı. Babanki de öyle bak, limon sıktığından dolayı.
Sen maça kaçta gittin?
Nasıl yani?
Kaçta geldin, kaçta gittin? Ben abini aradım. Abin de daha ikisi de geliyor dedi.
E, ablamla beraber geldik. Yağmur yağıyor gidiyordu, görmedim ben mi? Biz çıkacaktık.
Niye geç geldin?
Biz çıkacaktık. Onun hepsi orada bekledi. Sonra ben dedim yavaş yavaş gideyim ıslanmam dedim. Şeyin oraya gittim, güvenlik var ya. Oraya girdim. Zaten hoca yazı yazdırdı, Necmettin Hoca dinlesi. Pambur pambur birden hızlandı. Hoca dedi biraz bekleyin dedi. Müdür de hatta kapının önünde bekliyordu. Bekledik bekledik.
Hı.
Dedim boş ver ya dedim, geldim. Sırılsıplaktım zaten. Ablam da biraz ıslanmıştı. Ben bu camiyi anlamıyorum ya. Her hafta, her hafta imam değişiyor.
Hangi cami? Bilal Habeşi.
Bilal Habeşi. Bir sakallı hoca geliyor. Bir sakalsız geliyor. Onlar niye değişiyor biliyor musun? Şurada Kur'an kursu var ya.
Hı.
Yatılı.
Hı.
Heh, oradakiler hep geliyor. Değişiyor değişiyor.
Yok sen İhsan'ın damadı demedin mi oranın hocası?
Bugünkü hoca bayağı sakallıydı. Şöyle bir şey vardı.
İmam işte oğlum. Ömer.
Osman arayayım da diyeyim gel çay iç.
Hmm. Siz kalın ben de. Ablam şimdi babaannemin yanına gidiyor. Ellerini öpüyor.
Hı. Yemeğin başında konuşma.
Ya bak hep düşman çıktı.
Hı.
Mesela ben Görkem'in orada hep çalışırken elim yağ oluyordu ya. Elimi yıkıyorum, hep elim tomurcuk tomurcuk oluyordu.
Ya hemen gitmiyor hoş.
Ben Görkem'in yanında olsam dükkanı geri açarım. Ama müşteri tutturabilir miyim bilmiyorum o saatten sonra.
Su sıkıldı.
Hı?
Biberin suyu sıkıldı. Acı geldi.
Ne, biber mi?
Hmm. Bazı acı bazı acı çıkıyor. Şey, aldım biberi kızart yarın. Bak acı acı.
Ha.
Arkadaşlar çayımızı demledik. Şöyle göstereyim. Bakın çökmüş çayımız. Alttan da şöyle kaynıyor.
Lavaş yaptım.
Şimdi çayımızı dolduracağız arkadaşlar. Şöyle hemen
Alırım.
ben doldurayım. Kimse kalmadı. Çocuklar gitti. Çocuklar doğum günü kutlamaya gittiler. Merve'nin bugün doğum günüymüş. Oraya kutlamaya gittiler. Hatta şeyde Abdullah da dedi anne telefonu götürek oradan dedi video çekek dedi. Dedim abin telefonunu çekin dedim. Sonra telefonunu götürdüler. Oradan çekebilirlerse video çekecekler. Selin'e dedim video çeksinler dedim. Tamam yenge dedi çeksinler dedi. Hı.
Allah.
Sen izleyicilere bir şey diyecek misin?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Tüm ümmetim ve sizler üzerine olsun. Mevlam kimin ne sıkıntısı varsa sıkıntılar, sıkıntılar hayırlısa gidersin. Mevlam şu Recep ayı yüzü hürmetine bütün ümmete kurtuluşlar erdirsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bütün hastalara Mevlam hayırlı şifalar versin. Kimin ne sıkıntısı varsa sıkıntısını gidersin. Hastalara şifalar boşlara edalar ihsan etsin. Ev olmayan hayırlı evlat, rızkı olmayan hayırlı rızıklar, eşi olmayan hayırlı eşler, evlat isteyen hayırlı evlatlar nasip etsin. Kim ne kalbinden gönlüne ne geçiyorsa Mevlam hayırlısıyla nasip etsin. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Şu anda Allah razı olsun biraz yine iyiyim. Şu anda e, rahatsızım. Dudaklarıma vurdu. Burnum çafesın şey.
Şu ağzının etrafı berbat oldu arkadaşlar.
Yani uçukladı, içi falan uçukladı, damam falan. Yani Allah razı olsun yorumlarınız için. Çoğuna yorum verem, yani cevap veremediğim için. Allah hepinizden razı olsun. Hani övünmek için değil, reklam için değil. Yani yine Kur'an okuyorum, her gün okuyorum, size bağışlıyorum. İsim sayamazsam bile tüm destek diye veren takipçilerimiz diye bağışlıyorum tüm geçmişine, ölmüşüne, hastasına falan. Ve yorumlarımın yüzde doksan dokuz da e, duvan mahiyetine arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi Allah için seviyoruz.
Ee, eşim ve kendim adıma, ailem adına teşekkür ederim. Allah gönlünüze göre hakkınızı hayırlısı versin. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aynen. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.